Evet canlarım, Dying Light'ın büyük ihtimalle siz izlerken son bölümüne şahit oluyorsunuz. Sonuna geldik. Bir hikayeyi sonlandırıyoruz. Yani artık belli ediyor kendisini. Kulenin tepesinde Ağa ile yüzleşeceğiz. Muhammed, Emo ve Ali hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Beyler, burada şurada zaten F'ye bastığınızda göreceksiniz.
Hoş bulduk abi.
Oyunun son bölümünü tek başımıza oynayacağımızı belirtiyor burada oyun bize. Oyunun başında olduğu gibi Muhammed. Oyunun son bölümünü online co-op oynamayacağız. Tek başımıza oynayacağız ama birbirimizi yardımcı olabiliriz seste mesela atıyorum. Evet desin herkes.
Evet, işte bu, işte bu.
Metne.
Rais made a deal with the GRE.
Burada bir içeri girer girmez kriz bekliyor bizi. Kriz geçiriyoruz. Yavaş yavaş da yukarı çıkacağız. Bizi yönlendiriyor zaten. Böyle devam ediyoruz.
What the hell?
Krizimiz zaten yavaştan geçecektir. Burada A ile telsizde konuşma
Oh, would you just shut up? You're the last thing I want to hear.
başlatıyoruz. İşte aşağıda bizi bekleyen, ölmeyi bekleyen kardeşlerimiz mevcut. Of, bir vurdum, kuvvet aldım. Burada isterseniz bunları dövebilirsiniz. Ama çok fazla gelecekler. İsterseniz de direkt ilerleyebilirsiniz dikkat dağıtarak.
Abi o şuraya bak.
Zaten izbandut çıkıyor burada.
Ananı sikim kafama taş aldı la kavat.
Hemen şöyle silahlarımızı kuşanalım.
Abi benim pompalı izbanduta da tek atıyor.
Evet evet. İzbandut'a da tek atarsın. Şöyle bir izbandutun kafasını uçuralım. Ama benimki atmıyormuş gülüm. Niye tek atmıyor lan benimki?
Ne bileyim abi.
Allah Allah. Sen ne yapıyorsun dingil?
Kalkanını kırdık İzbandut'un. Ama şu koşanlar rahat vermiyor. Lan yeter lan, salın. Abiniz gelsin. Gel gel. Ne oldu he? Al bakayım bunu. Hadi be gider. Muhammed ilerliyor musun? Muhammed ilerliyor musun?
İlerlemeye çalışıyorum.
Zombileri boş verip direkt hedefe doğru ilerleyebilirsiniz.
Amına kodumun çırtkanı.
Hop. Sus. Ağzını burnunu yatırırım, kırarım senin.
Ananı sikerim.
Evet beyler. Burası çok önemli. Herkesin korkup gerildiği noktadayız şu anda. Burada eceller üstümüze atlamaya çalışacak. Bizi durdurmaya çalışacak. Tabii ki A lavuğuna ulaşmak kolay olmayacak. Burada hook muk kullanamıyorsunuz.
Yok, kullanamıyoruz abi.
Tırmanma kancası kullanamıyorsunuz. Sadece oyunun burada size sunduğu olanakları sağlayabilirsiniz. İşte halatlar falan, yukarıdan gitme rampalar var. Arkadan götten eceller vuracaktır ama sakın endişeye kapılmayın. Siz durmayın. Onlar bir süre sonra zaten ya aşağı düşecekler ya da vazgeçecekler. Çatapatınız varsa eğer çatapat atmayı unutmayın.
Vallahi ben kaçtım, çıkışta gidiyorum herhalde şu anda.
Karakteriniz yorulursa çok dikkatli bir şekilde atlamaya çalışın. Yoksa aşağı düşersiniz. Yat lan aşağı yat.
Ben şu an Ağa ile buluşacağım.
Tamam gülüm. Üf, son anda kurtulduk, aşağı atladı. Allah! Çok çok iyi oldu. Son anda atladım. Kardeşim bu 500 saati az oynamadık biz. Siz kimsiniz? Hayırdır eceller ya?
Lan manyağım. Manyağım adam hasretme.
He? İki günde başımıza ecel mi oldunuz lan?
Gösterişli bir girişi ben sana göstereceğim birazdan. Lavuk seni. Çamur kralıymış. Neyi alalım lan? Oha!
Ananı avradını bilmem ne yapayım. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım. Sözün meclise.
Kafama roket attı. Şerefsiz.
Bir şey diyeceğim, eceller ölmüyor mu bile abi?
Hayır, orada direkt koşacaksın. Direkt koş. Ya sana ulaşacağım birazdan. Merak etme. Oğlum roket atma lan.
Zaten tek elin yok amına koyayım. Neyle güveniyorsun?
Roket atma ulan. Yukarıdan roket atmak kolay değil mi? Ha? Lavuk seni. Bekle, birazdan ipini çekeceğim senin. Birazdan ipini keseceğim. Fişini çekeceğim. Bekle ha. Kendine bir de A diyor ya. Beş para etmez. Karaktersizin birisin amına koyayım. Bu çabamız boşa değil ha. Bekle. Hı hı. Bir de müzik verdi ya. Muhammed, ecelleri geçtin mi?
Yok.
Oh, come on, faster, goddammit.
Kaç kere öldün?
10 kere falan öldüm herhalde.
Tahmin ettiğim gibi.
Neyi?
Ölüm sayını.
Eceller ölmüyor ama aşağı düşerek ölüyorum bu arada.
Biliyorum.
<laughs>
Ecellere bir iki kere öldüm.
Videodan izleyebilirsiniz daha sonra. <laughs> Bir kere bile ölmedim.
Crane, Rais said you would come.
Ve Kerim ha?
You've been What the fuck is going on?
Vay kardeşim.
This is get for trying to make a Rais betrayed us all.
Ulan ya. İyi adamdın lan Kerim. Aa, hepimize ihanet etti.
Yeah, I'm on my way up to Karim.
Yeni mi anladın oğlum ağanın ihanet ettiğini?
I'm gonna kill that motherfucker with my bare hands. Not this way. We've laid mines on the two floors above us.
Emo bu Kerim harbi adam da ha. Baksana. Mayın döşemişler.
Ben seviyordum ya Kerim'i.
İkinci bloktan gir diyor. Mayın döşemişler. Ah lan, son nefesini de bize verdiği güzel bilgiyle tüketti, kaybetti kendini. Öldü. Buradan hoppala. Oh, karakter bir de çığlık atıyor ya.
Allah.
Lan oğlum. Son damlaların bunlar. Bekle. Enayiler. Beyler aksiyon başlasın. Hemen şurada bir şemalarımdan çatapat yapmam lazım. Okey, yeterli. Yat lan aşağı.
Ben ağayla buluştum sanırsam.
Hop, düşeceğim sandınız değil mi? Yat aşağı. Patlangaçlar var. Evet, patladılar. Parkurumuzu yapalım.
Ben bu işten
Ne ara lan?
ben full şey yaptım, koştum ya.
Uzun bir tırmanış ve parkur. Oyunun en güzel kısımlarındayız. O kadar kayıp verdik. Güzel bir manzara. Kayıplarımızın intikamını almamız gerekiyor artık. Bütün insanlık
Zamanı geldi.
için bunu yapacağız. Aşağıdan hala İzbandut taş atıyor bak. Kafamıza kafamıza.
Sanki tutturabilecek kavat da.
Burada biraz hızlı olmamız gerekiyor. Hop. Ve tek. Mükemmel bir atlayış.
Hala boş yapmaya devam ediyor ya alttan. Artık okumuyorum bile oğlum.
Beyler ben buluştum.
Sadece
Ben bitirdim.
seni öldüreceğim zamanı bekliyorum.
Where are you hiding, you fucker?
Şu manzaraya bak ya. Üf. Burada koşmayı sakın kesmeyin. Akıcı bir parkur keyfi oldu bizim için. Hem benim için hem sizin için. Evet. Bakalım. Ağabey.
So, face to face again.
Oo.
I guess that means I don't need this anymore.
Sonunda
With or without it, Suleiman, you're dead.
Come now, Crane. Do not pretend you don't care. How many lives depend on this disc?
gebereceksin oğlum.
Hundreds, thousands, perhaps billions.
Yeter bu kadar. Ulan şerefsiz.
You are right about one thing, Crane. Suleiman, he's dead.
Bak.
He died with his brother in the city. You don't even belong here, Crane.
Oğlum sen kaşınıyorsun ha.
You don't know what suffering is.
Bırak lan o palayı. He? Oyunu 500 saat oynamış birine bulaştın. Şerefsiz seni.
Teach you, Crane. You will suffer alongside me.
Oğlum. Öldüreceğim diyorum lan seni. He? Girdi mi? Pala nasıl sokulurmuş, kullanılırmış gördün mü abi? Oh. Çok güzel oldu.
Yes. Go on.
Sonunda bu anı bekliyordum.
Resist. Do it, I won't fight you. Just as you killed Tahir. Do it!
Fuck you, asshole. You want me to make my own rules? Rule number 1, you're gonna spend the rest of your goddamn life in fucking agony.
Do not leave me like this, Crane. Prove you are a man.
God.
Take your vengeance.
Will you just shut the fuck up?
Kapa çeneni artık. Öldün. Bu oyun burada biter. Öleceksin. Geldiler. Vay şerefsiz vay. Ya kötülere asla arkanı dönmeyeceksin kankam. Asla ya.
The tables have turned in the blink of an eye. If I were trapped in Harran, this one would have killed me. But now you dangle on the edge of life and death. While the GRE wait to take me to a hospital. I give you the honor of deciding your own fate.
Öyle mi sence?
Hand me the disc, so that there is at least a chance that Harran might live.
Hı? Nasıl yapacağız?
And I will make your death painless. Resist.
Sana bu saatten sonra
The city You have until the count of five.
güven olmayacak.
1,
Two. All right, all right. Here.
Dedim ben. Hak ettiğin son buydu. Köpek seni.
How's that for a decision, asshole?
Beğendin mi lan seçimimizi? Ya. Biz senin gibilerden çok gördük.
Now, what do you want?
Rais already told us he had that dead scientist data. All we're interested in is the cure. We're offering you a chance here.
Siz de tedaviyi fırsata dönüştüreceksiniz.
Get the rest of the research and come with us.
Bilmiyoruz sanki.
I can think of a lot of reasons to tell you to go fuck yourself, but why don't we just pretend for a minute that you don't think I'm stupid? You need a cure.
İlk başta bizi kullandığınız Kyle Crane yok artık.
It's here, in the city, somewhere.
Akıllandı.
As long as it is, you won't try to pull any ministry-style bullshit.
Bu şehir, bu insanlar, bu hayat, yaşantıları akıllandırdı bizi.
Why do you even give a fuck what happens to these people? You don't belong here. This is just a job for you.
No, not anymore, it's not.
Yok öyle artık.
I'll be in touch when I've decided what to do next.
Bu şehrin ve bu adamın kendi kuralları var kızım.
Kime ne anlatıyorsunuz siz? Böyle siktirip gidersiniz işte.
Hello, Crane, can you hear me? It's Camden. Yeah, Doc, I hear you. What's going on? The analysis just finished on the tissue samples. The results are... I don't think the word phenomenal is too strong.
Sonuçlar olağanüstü.
Crane, if you can recover Sarah's data, I'm certain a cure is within reach.
Getirdiğimiz veriler Doktor Camden'a işe yaramış.
All right.
Çok güzel oyun ya.
Talk about it next time I see you.
Umut asla tükenmez. Siz siz olun. Umudunuzu asla kaybetmeyin. Dying Light burada bitiyor. Mükemmel bir oyunun sonuna geldik. Good night, good luck. İyi geceler, iyi şanslar. Evet dostlarım. Mükemmel bir serinin sonuna geldik. Bu zamana kadar ve buraya kadar beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra Dying Light'ın DLC'sine devam edeceğiz. DLC bizi bekliyor. The Following. Bayağı bir aksiyon yaşayacağımız The Following'i sizlere oynayacağız. Bu ekiple beraber. Kaldığımız yerden macera devam edecek. Ardından da Dying Light 2 gelecek. Dying Light 2 söz verdiğim gibi bilenler biliyor, webcam'le gelecek. Dostlarım, gerçekten şunu söylemek istiyorum. Siz siz olun. İnsanlara asla haddinden fazla güvenmeyin. Güvenirseniz sonuçlarına sizler katlanacaksınız. Bunu unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.